Ben karşınızdayım.
Mer Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber birinci ayımızı doldurduk. Brawl Stars videoları çekmeye karar verdim. Arkadaşım Yiğit'le oynuyoruz. Hemen maça başladık. Maça başladık arkadaşlar. Ben Edgar, o Bibi ile. Şurada iki tane şey var. Buraya gidelim. Bir tane Edgar var şurada. Hemen aldık. Crow var.
Ha geliyor geliyor, Shelly geliyor, Shelly geliyor.
Şey gelsin kaçacak oğlum. Ben atlayan mı oraya? Atlamayayım en iyisi.
Shelly geldi öldü.
Bakan bir şuraya. Adam var mı burada? Hemen almalıyız şeyi. Hemen arkadaşımızı çağırdık. Orada Max var galiba. Max, Max bu Pam mi? He, Edgar'mış. Yiğit yine öldün ya.
<laughs> Bölüyorum ben abi.
altı bin yüz elli can. Şuraya geçeyim ben arkadaşımı çağırayım. Ana Edgar. Son anda kaçtık vallahi Yiğit değil mi?
Hmm. Çılgın kuzenler açacağım ben buna.
Hı. Ben de arkadaş olmaya çalışıyorum.
Bak ab abone olup like atın.
Bunlar ne yapıyor lan böyle?
Bilmiyorum. Kasıyor.
Ben şimdi şuradan bir atlayacağım da atlamayı, atlamayı bekliyorum. Dalsınlar birbirine. Biz buraya girelim, adamların orada zaten. Şu karda dalak mı? Dalmayalım, dalmayalım.
Dur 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 dur. O adam.
Şu Tomar yedi yüz elli cüt alalım mı?
O adamla bizi iki kere söküp takarlar.
Dur bir dakika. Lan son alanı üç tane takım kaldı.
Bir dakika.
Bak bir o. <laughs> Oğlum orada yargı var. Yargı dal abi, dal dal.
Anca yargılar var.
Öldük.
<laughs> Hem yargı var diyorsun hem ölecek. İbrahim bu beni, bu beni art koşturur.
Allah şimdi sıçtın. Lan ecik bekle. Lan ecik bekle. Arkadaş olmaya çalış.
İbrahim ne kadar bekleyebilirim ki?
Helal be. Ben şunu alayım hemen.
Vallahi geldi. Geldi. Yendik.
Oğlum.
Oha. O ay geri gelmiş bir daha. <laughs> Vallahi yendik.
<laughs> Evledik.
Kapat.
Oha son alanda harika oynadık. Bir el daha atalım mı Yiğit? Oğlum son alanda aldık lan adamlara.
Atalım atalım.
Son alanda.
Oğlum kapattın mı videoyu?